Evet arkadaşlar, hepinize selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle supplementlerle alakalı konuşacağım. 3 tane soru var. Çok güzel böyle ama kilit sorular supplementlerle alakalı. Bunları cevaplandıracağım. Umarım video hoşunuza gider. Hazırsanız başlayalım.
Birinci sorumuzu soruyorum. Kreatin kullanmalı mıyız ve saç döker mi?
Evet, kreatin kullanmalıyız aslında. Şu sebepten. Yediğimiz gıdalarda kreatin çok aslında kuvvetli bir amino asit. Özellikle bulk ve büyüme dönemlerinde kullandığımız bir amino asit cinsi. Ve yediğimiz gıdalarda maalesef bunun etkisi her geçen sene azalıyor. Biz 2003 yılında bunun dersini gördüğümüz zaman okulda, beslenme, sporcu beslenmesi dersinde, o zaman bile kreatinle alakalı yediğimiz gıdalarda çok az olduğunu, işte kırmızı ette, kuzu etinde ya da kırmızı etli balıklarda bulunduğunu öğrenmiştik. 2003 yılında ben bunu öğrendim. Yaklaşık 20 sene geçmiş. Beslenme de aynı paralel şekilde zayıfladı o zamandan bu zamana kadar besin değerleri anlamında. O yüzden de bunu dışarıdan supplement formunda alabilirsiniz. Büyüme döneminde sizi gerçekten çok iyi destekleyecektir. Fakat kreatinin kullanıldığı zamanlar genelde kış aylarıdır. Çünkü böbreklerde biraz yorgunluğa sebebiyet verebilir. 2 ay kullanıp 2 ay dinlenebilirsiniz. O 2 ay bıraktığınız zamanki döneme wash out deniyor. Mide komple temizleniyor ve kendisini yıkıyor. Ve böbreklerinizi olduğundan biraz daha fazla çalıştırıyor formu yüzünden. Yazın değil de kış aylarında 2 ay kullanıp 2 ay ara verebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bir ikincisi, ikinci soru diyeyim. Kreatin kellik yapar mı? Arkadaşlar, kreatin kellik yapmaz. Bununla alakalı çok fazla şehir efsanesi var. İnsanlar kelliğin faturasını kreatine kesmek istiyorlar bazen. Kelliğin sebeplerini de hadi burada çok kısa bir şekilde açıklayayım. <clears throat> Kelliğin sebepleri arkadaşlar, birincisi genetik. Çok basit bir denklem var. Baban kelse sen de kelsindir. Tamam mı? Birincisi genetik sebepler. İkincisi de stres arkadaşlar. Stres kesinlikle saç dökülmesini hızlandırıyor. Çünkü saçın beslenememesini sağlıyor stres hormonu. Onu blokluyor. Üçüncüsü de testosteron arkadaşlar. Testosteron kullandığınız zaman saçınız belli bir zaman sonra dökülecektir. Hele ki dökülme potasına girmişse saçınız, seyrelmeye başlamışsa testosteron bunu çok hızlandıracaktır. Sebebi Testosteron hormonu dihidrotestosteron yani DHT denen hormonu hızlanmasına sebep oluyor. DHT de bir prostat, ikincisi de saç dökümüne sebep oluyor. Ve testosterondan 5 kat daha güçlü bir hormon arkadaşlar. Dihidrotestosteron, bunu çok iyi aklınızda tutun.
Dihidrotestosteron.
Dihidrotestosteron normal testosterondan 5 kat daha kuvvetlidir. Bu dışarıdan aldığınız zaman testosteronu, dihidrotestosteronu daha fazla desteklemiş oluyorsunuz ve saçınız daha hızlı dökülüyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Durduk mu, devam ediyor muyuz?
Devam ediyor.
Tamam.
İkinci sorumuza geliyoruz. Sırada ikinci sorumuz var.
Hı hı.
Protein tozu şart mıdır? Hangi türü daha faydalıdır?
Çok iyi. Şimdi kilonuzla alakalı bir beslenme programı yapıyorsunuz değil mi kendinize vücut geliştirmede? İşte kilonuz çarpı 1,5 ya da kilonuz çarpı 2 protein oranlarıyla makrolarınızı hazırlıyorsunuz. İşte gramı gramına, karbonhidratınızı hazırlıyorsunuz. Neyse. Burada tabii ki bazen gramları tutturamıyor biliyorsunuz. Konuşamadım.
<laughs>
Böyle zamanlarda da protein tozu kesinlikle kullanılabilir. Eğer gramı tutturamıyorsanız protein anlamında gün içinde destekleyici olarak protein ekleyebilirsiniz. Proteinin hangi formu bizim için daha faydalıdır diye soracak olursanız da izole ve hidrolize formları her zaman daha faydalıdır. Daha hızlı kana karışır. Vücuttaki biyo yararlılığı daha fazladır. Çünkü makine bir kere eğer o protein tozunu işlemden geçirirse normal protein, whey protein olarak çıkarıyor. İki kere geçirirse izole oluyor. Üç kere olursa da hidrolize oluyor. Hidrolize en değerli olanıdır. En fazla biyo yararlılığı olanıdır. Kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Ama protein tozunu kesinlikle bir öğün yerine kullanmayın. Sadece destek amaçlı kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederiz bu soru cevabı için.
Ne demek?
Şimdi sırada üçüncü sorumuz var.
Hı hı.
En iyi amino asit hangisidir? Bir daha soracağım. Üçüncü sorumuzda sıra.
Hı hı.
En iyi amino asit hangisidir?
Evet. Amino asitle alakalı aslında hepsi çok değerli, birbirinden değerli. Hepsinin vücutta ayrı ayrı faydaları var, öyle söyleyeyim. Ama ben kendimden yola çıkacak olursam Benim için ya da size önerebileceğim en iyi amino asit BCAA'dır. BCAA kas yapımında gerçekten en çok görevi olan amino asit arkadaşlar. Hani hızlı bir şekilde kaslanmak istiyorsanız mutlaka BCAA'yı eksik etmeyin derim. Bunu antrenmandan önce de kullanabilirsiniz, antrenmandan sonra da kullanabilirsiniz, antrenman esnasında da kullanabilirsiniz. Aromalı olanları çok güzel, soğuk bir içecek gibi gidiyor. Hani bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Benim tercihim her zaman BCAA'dan yana olmuştur. Evet. Umarım açıklayıcı olmuştur cevaplarım.
Evet.
Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. 3 Aralık. 40 yaşına girdim. Değişik bir his. Bundan önceki doğum günlerim ya da 30'la 40 arasındaki bu kadar önemsemiyordum ama 40 gerçekten ciddi bir rakam. İnsan büyüdüğünü ve olgunlaştığını hissediyor. Umarım bu yaşta bize başta sağlık, sonrasında da işte sevgi, kazanç, diğer bütün iyi şeyleri getirir umuduyla bu yaşımı sizlerle beraber kutluyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi hafta sonları.